Makro dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Benim de memleketim olan Manisa'nın Kula ilçesindeyiz. Diğer adıyla Yanık Ülke Kula. Neden Yanık Ülke denmiş? Hemen baş ucunda bulunan Divlit Yanardağı. En son iki bin dört yüz sene önce aktif hale gelmiş bir yanardağ. Yaklaşık yirmi kilometre karelik bir alanı e, yıkmış, yok etmiş diyelim. E, hemen hemen her yeri e, lav kayalarıyla dolu. Şimdi Kula'yı iki üç gün ziyaret ettim. Bu ziyaretim sırasında gelmişken en azından dedim hem milli parklara ait olan hem sit alanı olan Kuladokya, Divlit Yanardağı ve Kula'nın tarihi evlerini sizlere tanıtmak istedim. Buyurun, hadi başlayalım dolaşmaya.
Evet, karşıda gördüğünüz bu duvara desteklenmiş olan çelik tel örgü bazı binaların ve duvarların yıkılma olasılığına karşı alınmış tedbirler belediye tarafından. Zaten genel anlam itibariyle duvarların bütün binalarda ve ev duvarlarında yapılma tarzı bu arkadaşlar. Çoğu lav kayalarından yapılmış. Zaten bildiğiniz üzere Kula'nın hemen dibinde Divlit Yanardağ mevcut. Bu da yaklaşık iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıl önce en son patlama gerçekleşmiş, aktif olmuş. İşte Kula halkı da bu kayaları kullanmış.
Hamburger arayacak. Mesaj ederken su alacak.
Evet, çok güzel bir bina yine. Evet, şimdi bu sokağa giriyoruz. Evet. Evet, az önce de bahsettiğim gibi yine aynı e, lav kayalarından yapılmış yine bir duvar görüyoruz. Evet, bu evde de şu an oturulmuyor.
Buralar beyler eviymiş.
Buralar beyler, beyler eviymiş burası. Beylerin kaldığı evler.
Yani konak bunlar.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar, buralarda yaşam yok.
Yaşam olmuş olsa arkadaşlar zaten böyle e, eski yapı olarak kalmaz.
Kalmaz.
Çoktan bozulurdu.
İyi ki de yok diyelim şimdilik. Evet. Evet, yıkılma tehlikesi olan bir başka yerde. Gördüğünüz gibi yine belediye çelik tellerle, örgülü tellerle güzel bir kafes yapmış buraya. Şimdi buradan yukarıya da göstereyim. Gördüğünüz gibi her an aşağıya göçebilir. Çünkü komple yapı ya kerpiçten, e, çoğu yerler hafif harçtan sonradan düzeltilmiş ama
Bu evlerin oraya geziyoruz.
gördüğünüz gibi bakın e, buraya zaten tel örgülerin üzerine düşmüş. Bazı parçalar, kiremit parçaları, lav kayaları, tahtalar, çürüyen tahtalar. Yani şu an bunun içerisine girip adım atamazsınız. Çünkü çok çürük durumda. Yani nasıl korunabilir, nasıl yapılabilir bilmiyorum ama. Ve e, kamerayla da şu an gördüğünüz gibi gözetleniyor. Bütün sokaklar, sit alanı olan yerler. Bu da iyi bir şey, sevindirici bir şey. Evet, gördüğünüz gibi burası da aynı. E, çatı kısmı komple çökmüş. Kullanılmaz halde ve kapısında yine kilit mevcut. Çok güzel yine bir bina, yapı.
Tünelin bir girişi de orada. Tam tünelin nerede olduğu belirsiz.
Evet, gördüğünüz gibi sadece bir arabanın anca geçebileceği yollar düşün. Yani karşılıklı iki araba gelmesi burada artık karşıya ve sağa sola gidemeyeceğiniz anlamına gelir. Çok güzel yerler. Evet, yine kapıya kilit vurulmuş.
Zaten bunlar bu.
Eski, eski evler. Evet, şimdi bu sokağa giriyoruz. Çünkü sokaklar gezmekle bitmiyor. O kadar harika ki eski yapılar. İnsan gezdikçe gezisi geliyor. Aynı sokaktan bir daha geçiyoruz. Bir daha geçiyoruz. Ve bıkmıyoruz.
Ve bu evlerin birçoğunda e, kapılarında kilit vurulu arkadaşlar. Yapılar eski olduğu için oturmaya müsait değil büyük bir ihtimal. Ve tabi sit alanı olduğu için de e, restorasyon yapmanıza izin verilmiyor. Ya da kurallara göre yapılmasına izin veriliyor. Evet, gördüğünüz gibi mesela hemen geliyoruz ve kapının kilitli olduğunu görüyorsunuz. İşlemelere bakar mısınız? Muhteşem.
Daha çok böyle şeyler var. Daha böyle yerin altında şeyler var.
Evet, Kula sokaklarında yürümeye devam arkadaşlar.
Bu kadar şey değil.
Kula
Gördüğünüz yapıların çoğu zaten hep şeyden, kerpiç, tahta.
bir çöküyor.
İşte ama elleyemiyorlar.
Elleyemiyorlar ama.
En güzeli iyi ki elleyemiyorlar.
Şey de vuramıyorlar, kepçe de vuramıyorlar. Evet.
Diyorum ya sana, iyi ki ellemiyorlar, elleyemiyorlar.
Zaten elleseler
Evet.
Ya bozulurdu.
Gördüğünüz gibi çatılar birbirine değiyor.
Şimdi çoktan
Evet. Şimdi burada birkaç fotoğraf da alalım. Hem fotoğraf çekmiş de olalım.
Evet, bu kısım arkadaşlar cumbalı evlerin ve konakların birinci katı veya e, bodrum katı olarak kullanılan bir bölüm. Bu bölümde halı dokuma tezgahları, dinlenme yerleri vesaire var. İçeride bir adet de kiler var. Evet, bir ışığı bulalım. Evet, karşıda gördüğünüz gibi solda ve tam karşınızda iki tane halı dokuma tezgahı var. Evet, burası dışarıya nazaran daha serin bir bölüm. İçeride de dediğim gibi bir tane de kiler var. Kilerin içinde e, eskiden bizim kullandığımız, şu an kullandığımız buzdolabını düşünün artık. Yani e, bozulmaya yüz tutacak olan bir sürü yiyeceği burada muhafaza ediyorlardı. Evet, yine gördüğünüz gibi duvarlar komple e, kerpiç, harç karışımı ve lav kayasından yapılmış arkadaşlar. Dışarıyla içerinin soğukluk farkı çok fazla. İçerisi çok serin.